Evet arkadaşlar, bugün Azra'yı almaya geliyoruz. Bu ben dün gelmiştim. Dün de yine çekmiştim ama dün şey yapamadım, yayınlayamadım. Hatta daha doğrusu düzgün çekemedim. Şimdi geldik. Burası benim okul, okuduğum okul. Burada benim son senem. Şu üst tarafta Azra'nın okulu. Şimdi oraya gidiyoruz işte. Şu burasının iki taraf. Arkası Azra'nın anaokulu. Ön tarafta, yani bu tarafta bizim taraf. Seneyi ama ben bitiriyorum. Seneyi de anaokulunda bitiriyorum. Şimdi inşallah çok beklemem. Dün çünkü 35 dakika bekledim. Evet. Çok beğenirseniz ikincisini çekebilirim. Şimdi geldik. Evet arkadaşlar, hala bekliyorum. Bu arada çok beğenirseniz ikincisini çekeceğim. Tamam o zaman ben Azra gelince kaydı açarım. Hala gelmiyorlar arkadaşlar. Bu galiba kısa bir video olacak ama bunun tam ben evden çıkarken ta buraya kadar videosunu da çekeceğim ama. Ama bu çok beğenilirse. Eğer yani yüzük, bak bunu da çok az isteyeceğim. Eğer 100'ün üstünde görüntüleme gelirse, normalde 1000 beğeni istiyordum, bir de 1000 şey istiyordum, 1000 görüntüleme istiyordum. Hani bunu severseniz 100 görüntüleme gelirse bunu ikincisini çekeceğim. Şimdi ta evden buraya kadar arkadaşlar. Hala gelmiyorlar. Bakayım bir.
Yapmayın. Yapmayın.
Arkadaşlar bu arada burada ben de okudum. Şimdi ben şuraya bir gireceğim. Eğlence istiyorum. Şuraya bir gireceğim. Arkadaşlar teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın, ben buraya Azra'yı almaya gelirken burayı geziyorum böyle bakın. Buraya girmesi yasak ama bir şekilde giriyorum. Şuradan atlıyorum. Şuradan atlıyorum. Diyorum, buradan da çıkışı yapıyorum bakın böyle. Yok. Lan burayı yükselttiler mi? Çok duvardan atlamak o kadar da kolay bir şey değil arkadaşlar.
Yok. Çıkılmıyor. Arkadaşlar ben bir kaydı durduracağım. Buradan çıkacağım. Arkadaşlar ben bir sihirbazlık yapacağım. Şimdi ben buradayım ya. 1, 2, 3. Geldim. Şimdi Azralar çıkıyorlar. Yürü. Çabuk yetiş Azralar. Azra. Çıkıyorlar.
Hayır öyle değil, bekle. Zümra. Layan.
Azra. Orada. Azra.
Eslem. Mevonur. Mevonur.
Arkadaşlar şimdi hala gelmiyor. Böyle. Azra'yı alabilir miyim?
Esma annesi.
Azra, video çekiyorum. Azra'yı aldık şimdi okulda.
Kaküllerim terledi.
Ne?
Kaküllerim terledi.
Şimdi arkadaşlar
Kaküller.
Duruyor.
Yani Betül'ün annesi mi yok?
Hayır, annemler yok. Arkadaşlar şurada güvenlik olduğu için kamerayı indirmek zorunda kaldım. Şimdi gidiyoruz.
Güvenlik ablayı görmeyelim diyor. Değil mi? Çünkü kızıyor yani telefonlarla gelmeye.
Gelin burada bir sihirbazlık yapalım arkadaşlar. Şimdi biz zıplayacağız. Nereye gideceğiz biliyor musun? Şu merdivenin oraya gideceğiz. 1, 2, 3. Geldik. Böyle bakın, geldik buraya. Ta oradan buraya ışınlanarak. Bak orayı da bak. Şurayı da gidelim. Şimdi 1, 2, 3 deyince zıplayacağız, tamam mı? Gel. 1, 2, 3.